Merhaba arkadaşlar. Şimdi kindergarten'da geldik. Dedim hemen yemeğimi hazırlayayım. Bugün e, tepsi kebabı yapacağım. E, kıymam vardı. Ya, yarım kilo buzlukta, onu sabahtan çıkardım. Karışık dana ve koyun e, eti. Karışık yarım kilo yani. Şöyle eşyamı da doğru şey soydum, hazırladım. E, kapya biberim yoktu evde, yani tazesi yoktu. Ben de buzlukta olandan çıkardım. üç diş sarımsak, iki tane soğanım. Bunları ince ince hepsini kıyacağım. Az bir şey böyle biraz birkaç dal maydanoz. Şunlar da üzeri için patates ve biberi de üzerine dizeceğim. Böyle çocuklar seviyor patatesi her şekilde. Öyle bugün bunları hazır, bugün bu yemeğimi yapacağım. Fırında boşalttım. Onun altına açayım. Bunları da hemen iç malzemesini hazırlayayım. Neler koyacağımı size göstereceğim zaten. Hangi baharatlar neler ona göre. Şimdi ben malzememi doğrayayım. Ona göre size göstereyim.
Hah, arkadaşlar eşyamı doğradım. Malzememi küçük küçük doğramaya çalıştım. Şöyle pap, e, kapya biberim buzluktaydı zaten. Maydanozum, iki diş sarımsağım, iki orta boy soğanım. E, maydanozum da birkaç daldı yani fazla değildi. Yarım kilo da karışık kıyma, dana koyun karışık. Öyle e, baharat olarak da şöyle çok az e, ev salçam vardı, biber e, ve domates salçam. Şöyle e, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı e, pul biber, bir çay kaşığı e, toz e, tatlı biber, e, bir tatlı kaşığı şey kimyon, bir tatlı kaşığı şey karabiber ve bir yemek kaşığı da tam dolu değil tuzlu. Bunları böyle ekliyorum. İstediğiniz baharatı koyabilir, koymayabilirsiniz. O sizin elinizde. Şöyle göz kararı da e, yağımı koyacağım. Ben yani önce de yaptığım için biliyorum. Şöyle yarım çay e, bardağı e, sıvı yağımı koydum. Sıvı zeytinyağım yani. Yağ da size bağlı. Hangisini kullanmak isterseniz. Şöyle de patateslerimi doğradım, hazırladım. Üzerine böyle şey yapacağım. Şimdi bunlar ellerim temiz. Ee, bunları şimdi şey yapacağım. Karıştıracağım şu şekil. Şöyle e, salçayı az koyuyorum. Bilerek az koyuyorum. Böyle ekşimsi bir tat olmasın diye arkadaşlar. Sevmiyorum o tadı. Ee, böyle iyice bir karıştırayım. Birbirine her şeyi bulsun. Bir de yanına pirinç pilavı yaparım. Zırhla yapıyorlar normalde ama bizde malum yani olmadığı için mecbur elde yani ince ince e, zepseleri doğramaya çalıştım ama ancak bu kadar oldu. Zaten bu tepside yapacağım. Orta e, bir borcam, fırın borcam tepsisi. O da size bağlı artık nasıl bir şey kullanırsanız boy boyut olarak miktarını öyle azaltıp çoğaltabilirsiniz ona göre, tepsinize göre. Ben genelde bu tepside yapıyorum bu miktarı. Güzel oluyor. Çocuklar çok seviyor. Çocuklar köfteyi seviyor yani. Kıy- et olarak kıymayı seviyorlar. Başka yemeklerin içindeki etleri sevmiyorlar. Ama kıymayı yiyorlar. O yüzden genelde de ben de böyle yapıyorum. Heh, böyle. Şimdi bunu böyle güzel. Şimdi böyle tepsimde Şeyde görmüştüm. Şöyle şöyle şöyle. Bunlar usta tabii ki. Kenarlarını böyle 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 düzeltiyorlar. Bu şekil. Şimdi bunları böyle patatesimi dizerim. Patatesimi dizeyim. Şuraya indireyim. Arkadaşlar şöyle de bir domatesler e, salçam vardı. Domates salçam. Onu da böyle biraz suyla erittim. Şu şekil üzerine gezdireceğim. Böyle. Şöyle patateslerin arasına iyice girsin. Şöyle lezzeti versin. Böyle arkadaşlar tepsi kebabım fırına atayım. Yaklaşık bir kırk dakika pişecek. Ondan sonra hazır. Arkadaşlar dedim yemek pişiyorken yani o süre arasındaki süreden pirinci de yapayım. Sonra bari rahat olayım. O da e, onu da ocağa verdim. Zaten çekmedim biliyorsunuz. Klasik pirinç pilavı. Böyle kaynamaya başlasın. Altını kısayım. Tereyağıyla e, önce şehriyemi kavurdum. Ondan sonra pirincimi yıkayıp koydum. En sonunda onunla biraz kavurdum. Tuz ekledim. Daha üzerine de miktarına göre su ekledim. Zaten ölçmüyorum suyunu. Çünkü hep yaptığım için aşağı yukarı tahminen biliyorum. Ne istiyorsun? Su mu? Bugün sen sen bugün suya doymadın.
Ne?
Ciğer kavurma mı yedin?
Evet.
Evet. Ciğer kavurma yemiş. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Valla benimki hep böyle yoğun. Bir de şeyi açıklık getireyim. Hani benden genelde farklı bir içerik istiyorlar. Hani farklı bir şey yap, farklı bir şey çek. Ama benimki aile vlogu, yani günlük vlog, günlük hayat. Yani farklı size ne çekebilirim bilmiyorum.
Ee, çünkü zaten benim şeyim belli yani. Günlük hayatımı, yemeğimi çekiyorum, temizliğimi çekiyorum. Dışarıda çocukların aktivitelerini çekiyorum ya da misafirliğe gittiğimde izin verildi, verildiği müddetçe yani başkaları tarafından onları çekiyorum. Ne bileyim günlük doğum günü olursun ya da düğün olsun böyle. Yani benimki alışveriş. Böyle arkadaşlar. Yani ben, benden başka bir şey beklenme, beklentilere girmesin. Aa, çünkü böyle yani ben farklı bir şey yapamam. Taştı. Pirincim taştı. Pirincin altını kıstım. Allah'tan çok taşırmadım. Öyle yani başka çekeceğim şey, yani zamanım da yok. Yani hiç yapacağım bir durum da yok. Çünkü üç çocukla ancak ben bu kadar yapabiliyorum. Ya bilmiyorum, benim de hoşuma gidiyor yani. Ben severek de çekiyorum. Öyle. Ee, eşimin yanına gidiyorum zaman oldukça yani e, eşimin ihtiyacı oldukça işler yani iş e, fazla olursa mesela gidip yardım ediyorum. Böyle böyle. Benim şeylerim böyle, günlük hayatım böyle arkadaşlar. Şimdi bunu da burada anlatayım. Çünkü bazen bazı arkadaşlar yani yazıyor. Instagram'da da yazıyorlar yani daha doğrusu. Ee, bilmiyorum belki bu YouTube'da görünmesini istemiyorlar bilmiyorum ama e, mesajının genelde Instagram üzeri yazıyorlar bana. İzlerseniz çok teşekkür ederim. İzlemezseniz de beğenmezseniz izlemezseniz de canınız sağ olsun. Öyle kıstım pirincimin altını. Hadi sonra görüşürüz. Canlar pilavım pişti. Tane tane oldu. Ağzını kapattım. Şöyle size göstereyim böyle. Mis gibi şöyle yani gerçekten tane tane. Ee, şöyle. Şimdi biraz tereyağını bazen kavurup döküyorum ama şimdilik zamanım yok yani hemen gitmem lazım. Ee, tereyağını biraz böyle üzerine indireceğim. Erisin, öyle de güzel oluyor yani lezzeti öyle de değişik güzel oluyor. Şöyle. Şöyle bir parça alacağım, fazla değil çünkü e, tereyağıyla önce biraz da kavurdum ya. Ama ne kadar kavursan e, şehriyeyi önceden hazırlasan üzerine verdiğin ayrı bir lezzet veriyor gerçekten. Şöyle. Şöyle. Hah, bu böyle. Sonra da yeme yiyeceğim zaman da bir karıştırırım. Bitti gitti. Bunu ocaktan alayım. O tam böyle dinlensin. Ee, şeyin altında kapatacağım.
Böyle hazır yemeklerimiz. Hava biraz normale dönmüş sanki. Burası da Karstadt. Ben bu arada ben çarşıda oturuyorum. Yani her şeye yakınım. Her şeyin ortasındayım yani. Güzel bir yanı güzel, bir yanı kötü. Okul da zaten şu az ileride.
Station. Wartet, dass die Leute kommen und wartet, dass sie wieder gehen und dann geht man nach Hause.
Şimdi Bilal'ın
Also das ist so.
Elternabend'ına gideceğim. Geçen hafta Perşembe Hivda'nın da bu hafta Bilal'ın. Gideyim. Onu da geçireyim. Çocuklar evde ama dayısı geldi, gelecek beş on dakikaya. Öyle. Havin de yine bu sefer Havin diyordu kulağım ağrıyor, bilmiyorum. İnşallah Hivda'nın değildir. Vallahi dedi kulağım ağrıyor, kulağım ağrıyor, ilaç ver dedi. Ona da ilaç verdim. İnşallah ne bileyim ya, vallahi kötü olmaz. Vallahi geldi mi geliyor ya. Bitmiyor bir türlü, bitmiyor. Biri bitti derken başka bir tane başlıyor. Huh. Yine buna şükür. Öyle. Buralar güzel bir park yapıyorlar. Önce bura bir park, bir şey bir parktı normal. Ama şimdi bayağı bir tamirde böyle buralar güzel dekor falan yapıyorlar. Şöyle. Burası da Bahnhof. Böyle. Böyle güzel mis gibi bir hava var. Biraz soğuk ama yani en azından. Ay küçük küçük böcekler. Ee, şey yağmur yok, böyle bir temiz bir hava kokusu var. Öyle hadi gideyim ben. Geç kalmadan. Şu lambalar olmasa hemen yetişirim de. Lambalar biraz oyalıyor beni. Evet, yine geldik aynı yere. Huh. Tek tek geliyorlar. Hanımlar, beyler. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Eski bir okul bu arada. Böyle hani biz okula giderken e, silgi, kalem kokusu gelirdi. Öyle bir koku geldi, ne güzel. Ay, üçüncü kata çıkalım. Arkadaşlar bir buçuk saatin sonunda bitti. Saat sekiz buçuk. Ve şimdi bitti. Elternabend ve eve gidiyorum. Saat sekiz buçuk. Ee, bayağı konuştular. Bu sene sonuna kadar yapılacak olan planlarını, işte şeylerini söylediler. Çocukların durumlarını söylediler. Derslerinde falan. Bilal biraz konsantre sıkıntısı varmış. O yüzden dedi biraz çok okumalı ve okuduğunu anlamalı. Ee, ama Mathesi dedi besser. Ee, bakalım. Bu niye yanmıyor ya? İnşallah Bilal da öğretmen de artık ders almalı. Mecbur. Eve gelen öğretmen de. Matesi iyi ama işte diyor konsantre olmuyor. Hani okuduğunu anlamıyor. Okuduğunu anlaması lazım. Öyle.
Sıra Bilal'de. Yürüyerek trene gidecekler. Bahnhof'a gidecekler falan. Dedim Bilal bugün çok mutlu olur. <laughs> Yani çocuklar bir nevi trene binsinler, yani gezsinler. Nasıl yapılıyor, para nasıl veriliyor, işte öyle şeyler öğrensinler diye. Öyle bir günde ormana gidecekler. Bir günde sınıfça festi yapacaklar ama festin daha nerede yapılacağı belli değil. Yani bu çevrede bir yerlerde, bir köylerde ya da bir oyun, şey, oyun yeri olacak çocuklar için ama neresi olduğunu daha planlayacak öğretmen. Öyle konuştular, konuştular vallahi. Ay, bir sürü kağıt mağıt bir şeyler yazdık, getirdik bakalım. Öyle. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olmuştur. Ee, kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar yemek hazır. Tepsi kebabı, pirinç pilavı böyle tencereyle getirdim. Böyle tepsi kebabımız. Hadi bakalım, afiyet olsun. Şöyle bir acı biber de yanına getirdim. Çocuklar yemiyor diye acı yapmıyorum. Şöyle ayranım da, tepsi kebabım da şöyle. Dur vereceğim. Dur vereceğim abi. Şöyle size göstereyim. Şu şekil arkadaşlar. Güzelce pişti. Bize afiyet olsun.